Merhaba arkadaşlar. Bugün size başıma gelen bir tecrübeyi paylaşacağım. Bu bir tavsiye değildir, bir şey değildir. Ben mali müşavir de değilim. Ancak e, sonuçta bir vergi mükellefi olarak neler olup bitebileceğini öğrenmeniz açısından bunu paylaşıyorum. Biliyorsunuz geçici vergi diye bir şey uydurmuşlar. Bu peşin vergi de e, deniyor buna. Ocak ayında bir proje yapmıştım. Neyse bunun vergisi, e, geçici vergisi e, Haziran'da ödenmesi gerekiyordu. Bir de bunun bir faizi var. Geçen sene yüzde bir nokta altı olan faizi bu sene Temmuz ayında iki buçuğa çıkardılar. Yani yıllık yaklaşık yüzde otuz dört, otuz dört buçuğa geliyor. Benim öğrendiğim kadarıyla bu geçici vergiyi zamanında ödemezseniz, yani Haziran'da ödemezseniz buna faiz işlemeye başlıyor. Ceza faizi neyse yani bu işte aylık yüzde iki buçuk ve de ben bıraktım yani. Sonuçta ben bu parayı fona vesaireye koysam daha fazla para kazanıyorum. Ancak beklenmedik bir şey oldu. Geçen hafta sabahleyin bir sürü e-mail, S M S vesaire geldi. Ee, bir de yatırım firmasından telefon ettiler. Ee, bütün hesaplarıma, aracıma dahil e, tedbir konmuş. Hesaplarım bloke, bloke olmuş. Borsada işlem yapamıyorum vesaire. Ee, bütün banka hesaplarım falan hepsi donduruldu arkadaşlar. Bloke oldu. Neyse. Muhasebecimi aradım. Muhasebecim dedi ki ben böyle bir uygulama hiç duymadım dedi yirmi senedir. Normalde faizinizi ödüyorsunuz. İşte Mart'ta gerçek verginiz belirleniyor. O zaman ödüyorsunuz. Faizini, cezasını neyse veriyorsunuz dedi. Neyse gittim vergi dairesine. Vergi dairesinde memur e, Nuh dedi peygamber demedi. Tamamını ödeyeceksiniz dedi borcunuzun. Blokeyi dedi kaldırmıyorum. Ondan sonra dedim bunun faizi var. Faizini ödemeyi ben tercih ediyorum. Yok dedi olmaz. Açmış banka hesaplarımı. Diyor bakın diyor burada diyor hesabınız var diyor. Benim dolar hesabımı gösteriyor arkadaşlar. Burada diyor paranız var diyor. Bunu diyor kullanın ödeyin diyor. Dedim o benim başka bir iş için saklıyorum o parayı. <laughs> Yok dedi Nuh dedi peygamber demedi. Tamamını ödemezseniz dedi blokelerinizi kaldırmıyoruz. Yani <laughs> sıkmışlar sıkmış, sıkmışlar boğazımdan. <laughs> Neyse. Neyse gittim eve. Acayip kızdım bu arada. <laughs> Yani hiç böyle bir uygulama görmedim şimdiye kadar. Neyse başıma ilk defa geliyor. Neyse git kredi kartıyla ödedim. Ondan sonra gittim tekrar vergi dairesine. Neyse blokelerimi kaldırdılar. Ee, bu arada yani gülüyorum ama hiç gülecek bir şey <laughs> değil yani. Neyse bu arada borsa falan da göçmedi. Eğer göçseydi yani hisselerimi falan da satamayacaktım bu arada borsa tepetaklak giderken. Belli olmaz burada biliyorsunuz. Sürprizler ülkesi. Birisi kalkıp da mübarek ağzını açıyor. Akşam saat on birde, ertesi sabah yüzde otuz her şey düşmüş bir şekilde uyanıyorsunuz. Neyse yarım gün sonra o blokeler kalktı. Birisinin canı para istemiş arkadaşlar. yüzde otuz beş, yıllık yüzde otuz beş faiz az gelmiş. Vergi dairelerine e, listeler gitmiş. E, insanların e, banka hesaplarını blokaya koymuşlar. E, yatırım e, aracı kurum hesapları dahil. Ortak hesaplar dahil. E, eşinizle ortak <laughs> hesabınız falan varsa hepsi dahil.
Aracınıza da E-Devlet'ten girip bakıyorsunuz, işte orada haciz var vesaire. Neyse ki banka e, kredi kartım limitim yeterliydi. Gittim onu ödedim. Ve de daha sonra o kredi kartımdaki o vergi harcamasını taksitlendirdim. Şimdi işin güzel tarafı benim bankam dokuz ay taksit yaptı. Ve de aylık yüzde bir nokta sekizden <laughs> yani devletin cezasından <laughs> daha da ucuza. Yani bir bakıma iyi oldu. Ancak ben e, vergi dairesinde e, esip gürlerken memur hiçbir şey demedi bana. Çok ilginçtir yani. Kalkıp da bana şey deseydi beyefendi ya da neyse vatandaş. Kalk git şunu öde kredi kartıyla ya da neyse kardeşinin kredi kartıyla. Ondan sonra bunu taksitlendir. Bankanın vereceği taksit daha ucuz. Sonuçta yüzde on üç ya. Herhalde bankalar dedim böyle <laughs> para kazanıyor. Devletten alıyorlar bunu yüzde on üç ile, bize satıyorlar işte yüzde yirmi iki ile. Neyse aradaki para ceplerine giriyor ama ilginç yani. Devletin <laughs> devletin ayda yüzde iki buçuk e, kestiği faizi ve devlet bunu beğenmiyor. Yıllık yüzde otuz beş hemen istiyor parayı. Sonuçta sonuçta bu hemen istemek demek arkadaşlar. Bütün her şeyinizi bloke koyarlarsa. Ee, neyse bankadan daha ucuza bu işi hallettim. Şimdi buradan çıkarılacak dersler ne? Öncelikle sakin olmak <laughs> lazım. Ben, ben sakin değildim. Orada biraz yani vergi dairesinde estim gürledim. Ondan sonra şey dedim. Bir sürü dedim yerde gökte işte paranızı getirin. Ben eskiden yurt dışında çalıştım arkadaşlar. Sonra yurt dışından paranızı getirin. Bilmem ne. Altınınızı satın, onu satın, bunu koyun bankalara bilmem ne dedim. Hepsi bunların tuzakmış. Bütün şeyiniz bizim malımızı canınızın istediği zaman bir tane yazı. Bir tane yazıyla herkesin malına el koyabilmek. Yani şimdi el koymadılar, bloke ettiler ama yani buradan da hissediyorsunuz ki yarın canları isterse elde koyabilir <laughs> arkadaşlar. <laughs> Bu kadar basitmiş. Neyse dedim, bütün dedim niyetiniz dedim buymuş demek ki. Memurlardan tabii ki ses çıkmıyor. Yani onlar da emir kulu. Kenarda gözden ırak bir miktar paranız olsun arkadaşlar. Yani bankaya koyup da yani yüzde iki faiz alıyoruz diye seviniyorduk. Meğersem e, bu bizim aleyhimize de <laughs> kullanılabiliyormuş. Size. Hatta yurt dışında imkanınız varsa yurt dışında tutun paranızı. E, bir miktarını orada alın faizi <laughs> ne olacak? Önemli olan e, malınızın ve de canınızın güvende olması.
E, ülkemizde yani canımız umarım güvendedir. E, malımızın çok güvende olmadığı ortaya çıktı. Yani bir tane kararname midir artık, yazı mıdır nedir? Canı istedi birisinin ve de cart diye boğazımızı sıktılar. Neyse ki kredi kartım e, imdada yetişti. Yani uzun lafın kısası arkadaşlar, kenarda paranız olsun. Hani şu dolarını, altınını falan evde saklayanlara ben eskiden kızıyordum. Artık kızmıyorum. Ayrıca her ne kadar ben Türkiye'ye döndüysem de sonuçta annem, babam, kardeşlerim burada. E, yurt dışına gitmeye çalışanlara da kızmıyorum hiç. Bu arada ben birkaç ülkede çalıştım. E, medeni ülkeler. E, onlarda <laughs> hiç böyle şeyler olmuyor açıkçası. Burada başıma gelen bir şeyi sizle paylaşayım dedim. Sonuçta geçici verginizi zamanında ödemezseniz banka hesaplarınıza bloke, bloke gelebiliyor. Aracınıza bloke gelebiliyor. Ve de Nuh diyorlar, peygamber demiyorlar. Hani öyle yüzde onunu yüzde yirmi beşini ödeyeyim de açın o falan sökmedi. Benim açmışlar banka hesaplarımı. Bak burada param var öde diyor adam. Adam dedim kul. Yeni Türkiye, umarım eski Türkiye'ye geri döneceğiz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Ee, kenarda bir miktar bahçeye <laughs> küp içinde altın para falan gömün. <laughs> Hadi bakalım.
Emekli mühendisten BENCEler. Uyarsa.